Arabam T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz Volvo X C kırk P sekiz Recharge Pro modeli. Bütün zerafetiyle karşımızda olan Volvo X C kırk premium sınıf modeller arasında iddialı araçlardan biri. Tamamen elektrikli versiyonuyla karşımızda olan model, performans ve uzun menzil sunmak üzere tasarlanmış. iki bin yirmi beş yılında tamamen elektrikli araçlarla yolda olmaya hazırlanan İsveçli markanın en küçük S U V modeli X C kırk, dört yüz yetmiş sekiz litre bagaj hacmi ve üst segment donanım özellikleriyle kaliteli bir yolculuk vaat ediyor. Ünlü İsveç çeliğiyle üretilen model, güvenlik konusundaki hassasiyetiyle biliniyor. Biz de sizler için bu aracı test ettik. Araçla ilgili tüm detayları videomuzda bulacaksınız. Keyifli seyirler. İskandinav tasarımıyla hayat bulan Volvo X C kırk, tasarım dilindeki farklılıkla kendini ön plana çıkarmayı hedefliyor. Lüks otomobil algısını yaratmak için pek çok detaya yer veren araç, premium bir S U V modeline sahip olmak isteyen kullanıcılar için tasarlanmış. Ön tasarımda L E D farlar ve dikdörtgen formlu kapalı ızgaranın ortasındaki büyük Volvo logosu dikkatimizi çekiyor. Oldukça agresif bir duruş sergileyen model, dikkati kolayca üzerine çekmeyi başarıyor. Yan profilden bakıldığında oldukça dinamik bir S U V modeli olduğunu gösteren X C kırk, on dokuz inç boyutunda beş çift kollu siyah elmas kesim jantlarıyla çok daha iddialı hale geliyor. Arka tasarımdaysa elektrikli bagaj kapağının yanında bulunan L E D stop aydınlatma grubuyla bir bütünlük sağlıyor. Volvo yazısının büyük puntolarla yazılmış olması markanın güven veren tasarım mottosuna vurgu yapıyor. Arka cam üzerinde bulunan spoiler araca sportif bir hava katarken boylu boyunca uzanan stop farları ise arka kısımdaki tasarım detaylarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. Ön kısımda motor kaputunun altında bulunan otuz bir litrelik bagaj, aracın şarj kablolarını ya da diğer eşyalarınızı saklamak için ideal bir bölüm olarak sunulmuş. Aracın elektrikli açılan bagaj kapağının içerisinde dört yüz yetmiş sekiz litre boyutunda oldukça büyük bir alan bizi karşılıyor. Koltuklar yatırıldığı zamansa bu alan bin iki yüz doksan beş litreye kadar ulaşabiliyor. Volvo X C kırkın arka yaşam alanı oldukça ferah.
Koltuk arkalığından kolayca açılan kol dayama yeri, arka koltuktaki yolcular için uzun yolculuklarda fazladan konfor sağlıyor. Entegre bardak tutucular da yolcuların içecekleri için yer sağlıyor. Büyük kapı gözlerinde bulunan halı kaplamalarla konfor konusundaki iddiasını sürdürüyor. Koltukların kapı tarafında telefon ya da bardak koymak için alanlar düşünülmüş. Şaft tünelinin üstünde havalandırma ızgarası yer alıyor. Bunun hemen yanında da şarj çıkışları yerleştirilmiş. Aracın en ilginç özelliklerinden biri arka koltuk başlıklarıyla ilgili. Gerektiğinde arka koltuk başlıkları aracın multimedya ekranından tek tuşla kapatılabiliyor. Kokpite baktığımız zaman lüks sınıf bir S U V modelinin içinde olduğumuzu hissetmek oldukça kolay oluyor. Özel İskandinav tasarımı koltuklar elektrikli olarak ayarlanabilirken ısıtma ve hafıza özelliğini de sunuyor. Elektrikli dört yollu bel desteği sunan model, gri renk döşeme kombiniyle göz alıcı duruyor. İç mekanda kullanılan malzemelerin büyük oranda yumuşak malzemeler olması kalite algısını arttırırken kullanılan halı kaplamalar oldukça konforlu hissettiriyor. Harman Kardon ses sisteminin olduğunu da söylemeyi unutmayalım. Kapı eşiklerinde Chrome Recharge yazıları aracın kaliteli yapısına vurgu yaparken elektrikli bir model olduğunu da size hatırlatıyor. Aracın iç mekanı koyu renkli bir döşemeyle tasarlanmış olsa da panoramik açılabilir cam tavanla ferah bir yaşam alanı sunmayı başarıyor. Ön panelde ve kapı üst panelindeki iç bükey Urban Grid fırçalanmış alüminyumdan oyuklu dekor kaplamalar şık, modern bir görünüm ve his yaratıyor. Orta konsoldaki bilgi ve eğlence ekranı görüntü kalitesi olarak kusursuz ve sade. Dokunma tepkileri de gayet yumuşak ve hassas. Bu ekrandan Clean Zone hava temizleme sistemi, klima kumandaları, müzik sistemi gibi özelliklere erişimimizi sağlarken, araç dinamikleri ve güvenlikle ilgili pek çok özelliğe de ulaşım ve kontrol sağlıyor. Araçta bir çalıştırma ya da durdurma düğmesi yok. Bindikten sonra ileri ya da geri vitesi seçmeniz aracı harekete hazır hale getiriyor. Vites topuzu, gösterge paneli gibi detaylar bu modelde de gayet sade tutulmuş. Orta konsolda pek fazla tuş yok. Kontrollerin çoğu bilgi ekranına bırakılmış. Orta konsolun alt bölümünde kablosuz şarj özellikli bir telefon alanı var. Burada ayrıca U S B bağlantıları mevcut. Kol dayama kısmı ise gayet konforlu bir his yaratıyor. Gerekirse gözlük, telefon gibi eşyaları koymak için pratik kapaklı küçük bir saklama alanı da var. Volvo X C kırk tamamen elektrikli çift motorla dört yüz sekiz beygir güç üreten ve altı yüz altmış Newton metre tork değerine sahip bir elektrikli motora sahip. Bu performansı ise tek vitesli bir otomatik şanzımanla tekerleklere aktarıyor. dört yüz on sekiz kilometre sürüş menzili sunan aracın güçlü şarj istasyonlarında yüzde seksen şarj edilmesi kırk beş dakika kadar sürüyor. Bununla beraber sıfır yüz kilometre hızlanmasını ise sadece dört nokta dokuz saniyede tamamlayabiliyor.
Aracın hızlanması gerçekten benzer sınıftaki pek çok araca göre son derece tatmin edici. Hızlı bir kalkışta başınızı ve gövdenizi sabit tutmak için büyük çaba göstermeniz gerekiyor desek abartmış olmayız. Kelimenin gerçek anlamıyla koltuğa yapıştıran bir deneyim sunuyor Volvo X C kırk. Sürüş deneyimini dört tekerden çekiş sistemiyle tekerlere aktaran model her hızda yumuşak ve tepkisel bir deneyim vaat ediyor. En son teknolojiye sahip yetmiş sekiz kilowatt saat lityum iyon yüksek voltajlı batarya dört yüz kilometreden fazla menzil sunuyor. Volvo X C kırk sınıfının ve adının hakkını veren üst düzey bir araç. Performans beş, Tasarım dört nokta beş, Konfor dört, Teknoloji dört nokta beş, Elektrik tüketimi dört. Bu aracın arabam puanı beş üzerinden dört nokta dört puandır. Sizler için Premium S U V sınıfının en önemli oyuncularından biri olan Volvo X C kırk elektrikli modelini test ettik. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarak fikirlerinizi bizimle paylaşabilir, bir sonraki videoda testini görmek istediğiniz marka modeli belirtebilirsiniz. Bu test videolarının daha fazla gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi sürüşler.